Hadi kızım bizi götür artık eve. <laughs> Bir an önce evimize gidelim. Haydi kızım evimize gidelim diyorum ama taklattırdın bize. Ne yapıyorsun, ölmeyelim. <laughs> Ölecektik, az kaldı. Aman aman kızım dikkat et aman. Daha yeni öğreniyorsun, anlaşıldı anlaşıldı. Biraz daha eğitim alman gerekecek. Nasıl götüreceğim ben bunu hastaneye? <laughs> Doktor bey merhabalar. Tekrar biz geldik. Bir hastamız var. Crazy Cat hastalandı. Bol bol limonata içti. Hemen onu bir kontrole alalım bakalım. İçeri geçin. Merak etmeyin, hastamız iyi olacaktır. Gel Crazy gel. Çabuk gel. Evet arkadaşlar. Çok kötü bitkin halde. Olamaz olamaz. Arkadaşlar Crazy kötü durumda, bayıldı. İçme dedik o kadar limonata. Niye içiyorsun? Bayıla bayıla limonata içti arkadaşlar, sonunda bayıldı. Olacak gibi değil. Crazy ne yaptın, ne yaptın böyle? Umarım iyileşir. Bir an önce iyileşir arkadaşlar. Crazy nasılsın, iyi misin? Hiç ses vermiyor arkadaşlar, hiç ses vermiyor. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum herkes iyidir arkadaşlar. Çok sevdiğimiz oyun Adopt Me'deyiz arkadaşlar. Adopt Me'de. Bugün ne yapalım diye düşünüyorum. Bayağı şeyler yapacağız arkadaşlar. Bayağı şeyler yapacağız. Ve bugün küçük kızım arkadaşlar yeni motoruyla beni gezintiye götürecek galiba. Hadi bakalım. Binebileceğiz mi? Durun arkadaşlar, oturmaya çalışıyoruz. Evet oturduk. İnanın arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, şehir merkezine doğru yaklaşıyoruz. Bizim meşhur meydanımıza geldik. Kızımız bayağı iyi kullanıyor arabayı. Küçük müçük demeyin arkadaşlar. Mükemmel araba kullanıyor. Bravo kızım, bravo. Babana çekmişsin, bravo. Baban gibi harika araba kullanıyorsun. Harikasın.
Sen öğrettin babacığım. Tabii ki ben harika araba kullanırım.
Bravo kızıma, bravo diyorum. Arkadaşlar meydana geldik. Bildiğiniz gibi meydanda biz limonata satışımıza devam edeceğiz. Limonata geldi. Limonata. Pratik limonatalar bunlar. Pratik, pratik, pratik. Pratik limonataları geldi arkadaşlar. Buyurun. Taptaze ev yapımı limonatalar. Almak ister misiniz? Satışlarımız mükemmel gidiyor arkadaşlar. Mükemmel. Bayağı da kalabalık olmaya başladı. Hadi yine arkadaşlar, gelin gelin. Limonatalar bitmek üzere. Çabuk olun. Crazy Cat arkadaşımız iyi akşamlar diyor. İyi akşamlar Crazy Cat. Nasıl limonata, güzel mi?
Harika abicim, harika harika, bayıldım bayıldım.
Arkadaşlar satışlarımız güzel güzel. Devam ediyoruz. Hadi yine arkadaşlar, limonata almıyor musunuz?
Evet, Crazy Cat arkadaşımız bayılmış böyle. Limonatamızın lezzetine doyamamış. İçe içe patlayacak birazdan bence. Fazla içme öyle. Harika gidiyoruz. Satışlar mükemmel. Alan memnun, satan memnun misali gidiyor arkadaşlar. Güzel gidiyor. Hadi gelin arkadaşlar, size de birer limonata verelim. Almak istemez misiniz? Hayır, ben istemiyorum limonata. Bu arkadaş istemiyormuş <laughs> limonata. Olabilir arkadaşlar. Zorla satmıyoruz tabii ki. Bak çok neşeli görünüyorsun arkadaşım. Birazdan patlayabilirsin.
Çok sevdiğim bunayı, çok sevdiğim bunayı. Bayılıyorum, lıkır lıkır içiyorum. Lıkır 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 lıkır.
Bence Crazy Cat arkadaş birazdan düşüp bayılabilir arkadaşlar. Çok içti, çok içti. Tezgahımızdaki bütün limonataları bitirdi neredeyse. Kızım senden kötü kokular gelmeye başladı. Ne oldu? Hastalandın mı? Aman Allah'ım. Kızım hastalandı arkadaşlar. Bir an önce ilk yardıma gitmem lazım. Hastaneye gidelim. Koş. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Selam doktor bey. Hemen içeri geçin, hastamıza müdahale edelim. Tamam, hemen geçiyoruz. Tamam kızım, sakin ol, sakin ol. Doktor gelecek şimdi. Ah, bir hasta burada yatıyor. Oo, bir an önce yatırmak lazım, evet. Arkadaşlar doktorumuz nerede, doktorumuz? Doktor sen misin? Doktor dans ediyor arkadaşlar. Bu nasıl bir doktordur bilmiyorum ama. Kızım çok acil bir durumu var.
Merak etmeyin. Bir dakikada hallederiz biz onu.
Vay. Güzel arkadaşlar. Halletsin bakayım. Daha ben oturmayacağım, ben hasta değilim. <laughs> Kızım nasıl oldun? Aa, kızım sapasağlam. <laughs> Evet arkadaşlar, kızımın ufak bir rahatsızlığı varmış. Tedavi hemen oldu. Şuna bak, sandviçleri götürmeye bile başladı arkadaşlar. Nasıl bir kızım var böyle? Doktor bey teşekkür ederiz. Kızım iyileşti. Gidelim hemen. Ben tezgahı bıraktım arkadaşlar. Kızım bugün başıma dert oldun. Hadi bakalım, müşteriler de kaçmış gitmiş. Biz ne yapacağız şimdi? Yine geldi bu. <laughs> Kızım nereden hasta oldun sen böyle? Neyse, şu anda sağlıklı. Bir sorun yok. Evet, limonata satıyoruz, limonata. Arkadaşlar bu Crazy Cat birazdan hastalanacak. Bu da benim başıma dert olacak arkadaşlar. O kadar çok limonata içti ki.
Crazy Cat artık vazgeç. Sana limonata satışı durmuştur, bitmiştir. Tamam mı? Bu kadar basit. Crazy Cat iyi misin? Arkadaşlar iyi görünmüyor. Bayağı çok limonata içti. Bence bu birazdan bayılacak. Kızım başımın derdi. Bir de müşteri bol bol limonata içti arkadaşlar. Hastalandı galiba. Nasıl götüreceğim ben bunu hastaneye? <laughs> Doktor bey merhabalar. Tekrar biz geldik. Bir hastamız var. Crazy Cat hastalandı. Bol bol limonata içti. Hemen onu bir kontrol alalım bakalım. İçeri geçin. Merak etmeyin, hastamız iyi olacaktır. Gel Crazy gel. Çabuk gel. Evet arkadaşlar. Çok kötü bitkin halde. Olamaz olamaz. Arkadaşlar Crazy kötü durumda, bayıldı. İçme dedik o kadar limonata. Niye içiyorsun? Bayıla bayıla limonata içti arkadaşlar, sonunda bayıldı. Olacak gibi değil. Crazy ne yaptın, ne yaptın böyle? Umarım iyileşir. Bir an önce iyileşir arkadaşlar. Crazy nasılsın, iyi misin? Hiç ses vermiyor arkadaşlar, hiç ses vermiyor. Evet arkadaşlar, Crazy tedavi olmaya başladı. Biraz gülümsüyor, aynen gülümsüyor arkadaşlar. Söyledik o kadar. Bol bol limonata içti arkadaşlar, ondan hastalandı. Bu gidişle benim tezgahı yasaklarlar arkadaşlar. Diyecekler ki zararlı limonata satıyor, hastalandırıyor herkesi. Crazy başıma iş açtın. Doktor hastamızın durumu nedir? Çabuk durumunu söyleyin. Beyefendi merak etmenize gerek yok. Hastamız mükemmel. Birazdan kendine gelecek. Tamam doktor bey, uzaklaşıyoruz. Doktor bey tedavi etmeye başladı arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar tedavi ediyor. Umarım bir an önce kendine gelir. Ne yapıyorsunuz doktor bey öyle? Elinde bir çubuk falan var, vuruyor mu, ne yapıyor anlamadım ki. Hastamız mükemmelmiş arkadaşlar, birazdan kendine gelecekmiş. Ah geldi bile, ayağa kalktı. O suyunu falan içiyor. Ya Crazy Cat, bizi bugün çok korkuttun, gerçekten korkuttun. Bir daha sana limonata falan satmayacağım. Bir daha limonata satmam arkadaşlar buna. Ucuz atlattık arkadaşlar, gerçekten ucuz atlattık. Geçmiş olsun Crazy Cat. Bir daha gelme benim tezgahıma ve limonata içme benden. Tamamdır. Arkadaşlar doktorumuza çok çok teşekkür ediyoruz. Tamam iyileşti dedi. Gidebiliriz. Crazy Cat bir daha benim tezgahıma gelme, limonata falan içme. Gidiyorum arkadaşlar.
Doktor bey, size de çok teşekkür ediyoruz. Bugün nedir arkadaşlar başımıza gelen? Kızım bir taraftan, müşterimizin biri hastalandı. Çok kötü, çok kötü <laughs> durumlar arkadaşlar, çok kötü. Bir daha sana limonata yok. Güle güle, bir daha bu tezgahın önünden dahi geçme. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bayağı ilginç olaylar yaşadık. Bir müşterimiz bayağı bizi uğraştırdı arkadaşlar. Limonata çok lezzetli geldi diye. İçti de içti ve en sonunda hastanede kendini buldu arkadaşlar. Güzel bir oyun oldu. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir Adopt Me oyununda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi kızım bizi götür artık eve. <laughs> Bir an önce evimize gidelim. Haydi kızım evimize gidelim diyorum ama taklattırdın bize. Ne yapıyorsun, ölmeyelim. Ölecektik, az kaldı. Aman aman kızım dikkat et aman. Daha yeni öğreniyorsun, anlaşıldı anlaşıldı. Biraz daha eğitim alman gerekecek.